Konfor Mobilya yöneticilerinden Ali Başer'le dekoru yeni tamamlanmış bir eve konuk oluyoruz bu hafta. Özel dizayn ürünler ve göz alıcı mobilyalarla bir ev nasıl güzelleşir ekranlarınıza getiriyoruz.
Londra'nın Chingford bölgesine geldik efendim. Ekip olarak Yusuf Kır ve ailesinin evine konuk oluyoruz bu hafta. Konfor Mobilya ile bir evde baştan aşağı nasıl güzel dekore ediliyor? Tabii ki Yusuf Bey'in eşi Gülçin Hanım'ın da büyük payı varmış burada. Kendisinden biraz önce dinledik. Birebir sizinle birlikte bu evin bütün dizaynına size yardımcı oldu, değil mi? Yanımızda aynı zamanda Konfor Mobilya'nın yöneticilerinden Ali Başer bizlerle birlikte. Ona da birazdan mikrofonu uzatacağım. Şimdi elinize emeğinize sağlık. Çok güzel bir ev olmuş. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ne kadar sürdü efendim buranın inşaatı böyle?
Ee, yedi buçuk ay toplamında.
Evet. Nasıl bir evdi mesela?
Ee, ilk biz aldığımızda burası bir yatak odalıydı.
Evet.
Komple yıktık, tekrar baştan yaptık.
Şimdi
Şimdi dört yatak odaya çevirdik.
dört yatak odalı büyük bir ev olmuş. Her bir ayrıntısını da özenle düşünmüşsünüz. Özellikle şimdi bakıyoruz buradan e, tabii ki burası evin arka bahçesine doğru gidiyor. Burası salon kısmı mutfakla birlikte. Mobilyalar da çok güzel bir hava katmış. Mobilya seçimini kim yaptı?
Eşim yaptı, onu da eşim yaptı. Birçok yere beraber gezdik. İngiliz kampanyalar, Türk kampanyalar, birçok yere gittik. Sonra konforu deneyelim dedik, oraya gidelim dedik. Gittik, samimiyetleri en başta. Samimiyetlerinden dolayı kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Konuştuk, yani bir satıcı gibi davranmadılar. Çok samimi davrandılar. iki üç defa sağ olsunlar eve geldiler, ölçü aldılar. Bunların hiçbir tanesi ücrete tabi değildi. Çok fikir verdiler, çok yardımcı oldular. Bütün dizaynı, her şeyi eşim yaptı ama koltuk dizaynında, yatak dizaynında sağ olsunlar çok yardımcı oldular. Ve çok memnunuz bundan.
Şimdi Yusuf Bey'in efendim iki tane oğlu var. Bir tane de yeni dünyaya gelmiş kızınız var, değil mi? Onların her birisine birer tane oda ayarladınız. Hepsi için güzel yataklar, dolaplar. Onun dışında şimdi Ali Bey'e şunu soracağım. Tabii ki siz mobilya birçok kişiye satıyorsunuz ama böyle eve gidip baktığınızda o mobilyayı gösteren ev olduğunda daha bir keyif alıyorsunuz sanırım.
Kesinlikle öyle. Bir de Yusuf Bey ve eşi de e, aynı zamanda işin içindelerdi. Yani kendi zaten kafalarında belirledikleri bir dizayn vardı. Biz de mağazaya geldiklerinde kendilerinden güzel bir uyum yakaladık. Ee, daha sonra evlerine geldik. Son anda sürpriz olmasın diye tekrar ölçümlerini aldık. Ona göre koltuk takımları, yatak odalarını ayarladık. Ve sonunda güzel bir çalışma çıktı. Zaten evleri de çok güzel. Hani sizin gö- göstereceğiniz şekilde. Yani tamamen bizim için örnek bir ev oldu burası. Çok güzel bir çalışma oldu.
Konfor markasıyla birçok mobilyanın yer aldığı bir ev değil mi burası? Özellikle şimdi arkamızda koltuktan başlarsak neler var mesela burada?
Evet, konfor olarak verdiğimiz ürünler koltuk takımı var. Ee, içeride erkek çocuk odasında alt yataklı bir yatağımız var, dolaplarımız var aynı şekilde.
Ve Odalife çalışmasıyla beraber bunu e, süslen, süsledik bu çalışmayı. Yine üst tarafta yine Odalife'tan e, duvar e, monteli bir e, yatak odası var. Televizyon ünitesi aynı şekilde ve bazalı yatağımız var içeride bir tane yine çocuk odası için. E, güzel bir çalışma oldu.
Güzel olmuş gerçekten. Şimdi baştan aşağı evi diyoruz ya, bu gerçekten böyle bir çalışma olmuş. Peki kaç yıldır bu ülkede e, yaşıyorsunuz?
Ben iki bin üç yılından beri, eşim bin dokuz yüz seksen dokuzdan bu yana bu ülkede.
Siz daha sonradan geldiniz yani, sonra burada tanıştınız.
Türkiye'de tanışıyoruz.
Öyle mi?
Teyzemin kızı aynı zamanda. <laughs>
Şimdi e, tabii ki aşağı yukarı on sekiz yıldır bu ülkedesiniz. Evet. E, bu ülkede çalışıyorsunuz tabii ki on sekiz yıldır da. Artık kendimize göre üç tane de çocuk olunca güzel bir ev hak etmişsiniz. Bunu da başarmışsınız.
Çok şükür. Buna şükür. Darısı olmayanlar olsun diyelim.
Değil mi?
Evet.
Şimdi inşaat aşamasındayken sanırım bu e, siparişleri verdiniz. Nasıl böyle bir aksama ya da böyle bir zamanında teslimat, bunlardan biraz bahsedersek.
Aslında biz onun için inşaat başlar başlamaz, çünkü gittiğimiz birçok kampanya bize altı ay süreceğini söylediler. Biz acele etmek istemedik, şey yapmak istemedik. Aynı Konfor Mobilya'ya gittiğimde Ali Bey sağ olsun, Orhan Bey sağ olsun, elimizden geldiği kadar dediler çabuk getiririz. Elimizden geleni yaparız. Bana kendilerinin söylediği süre dört, dört buçuk aydı. İki ay sonra beni aradılar, eşyalarınız burada dediler. Şaşırdım yani, nasıl oldu, şey oldu. Tabii bir sipariş verdikten sonra sürekli sağ olsun geliyorlardı, bakıyorlardı. Duvarlar ortaya çıktıkça bir yanlışlık olmasın, ölçümlerde bir hata olmasın. Baktılar inşaat hızlı ilerliyor. Bu yüzden dediler sizinkini öne aldık. İki, iki buçuk ay gibi bir sürede teslim ettiler sağ olsunlar.
Zamanında teslim ettiler, siz de mutlusunuz. Şimdi böyle büyük çalışmalarda ölçü önemli değil mi? Ee, çünkü evin her bir ayrıntısı özenle düşünülmüş. Tabii mobilyalarda ona uygun olması gerekiyor.
Kesinlikle. Zaten standart mobilya olsa teslimat süremiz her programda bahsediyoruz. Bizim sekiz hafta gibi bir süre alıyor maksimum. Ama e, burada özel çalışma yaptığımız bazı e, bölgeler vardı. Özellikle televizyon ünitesi, yatak arkalık başlıklığı gibi. Bunların hepsi ölçüme tabiydi. Doğal olarak bu yüzden dolayı biraz daha uzun sürdü. Ama yine çok kısa bir süre içerisinde dediği gibi Yusuf Bey'in iki ay gibi bir süre içerisinde ürünleri getirip e, kendilerine hazır bir şekilde şu anda evlerinde oturuyorlar.
Güle güle otursunlar. Son olarak şunu soracağım. Şimdi özellikle şu an arkamızda bulunan e, Yusuf Bey'in de kullandığı koltuk takımı konforun e, ürünlerinden bir tanesi. Geçtiğimiz hafta bahsetmiştik. Özel indirimler e, var. Biraz da onlardan bahsedersek.
Koltuk takımının ismi e, Hollis. Zaten geçen hafta da bunu anlattık. E, güzel tarafı yine böyle çocuklu aileler için koltuk sağlı sollu ve arka bölümleri açıldığı için size geniş bir alan sağlıyor. E, hem oturmak için hem yatak olarak kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda koltuk takımının altı yerden yüksek, yine temizliği kolay. E, çok çok kullanışlı bir takım.
Gülçin Hanım da özellikle biraz önce belirtti, ben altını temizleyebileceğim ürünleri tercih ediyorum diye.
Aynen. Zaten onun iste-, her şeyi onun isteklerine göre biz, e, oturduk, e, zaman harcadık bunun üzerinde. Mesela çocuk odası için, e, çocuğun misafirleri geldiği zaman, arkadaşları geldiği zaman ekstra bir yatak istedi. Biz de, e, normal single yatağın altına yavru yatak olarak verdik. Yani aynı zamanda, e, iki tane yatak olarak kullanabiliyor. Misafir gittikten sonra tekrar, e, biraz sonra zaten gösterirsiniz. Yatağın altına doğru itiyorsunuz. Ekstra bir yer de kaplamıyor. Öyle bir avantajı var.
Yani diyorsunuz ki happy wife, happy life.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hep <laughs> çok mutluyuz. Sağ olsunlar, çok yardımcı oldular. Çok teşekkür ederim. Ve bütün burada yaşayan bütün herkese sesleniyorum. Gezin, fiyat araştırması yapın ama mutlaka konfora uğramanızı tavsiye ederim.
Şimdi biz tabii ki kendinizi siz anlatıyorsunuz ama müşterilerin bunu söylemesi sizin için daha önemli.
Bizim için çok onur, onurlandırıcı ve gururlandırıcı bir durum tabii ki. E, bu da bizim doğru yolda olduğumuzu gösteren bir, e, imge. Ee, yine Yusuf Bey gibi başka müşterilerimiz de var ama maalesef, e, her hafta bir program yaptığımız için onların hepsini hani gösterme şansımız olmuyor. Ee, doğru yolda ilerliyoruz. Aynı şekilde ilerlemeye de devam edeceğiz. Yine kampanyalarla müşterilerimize buradan bilgilendireceğiz her hafta. İzlemeye devam etsinler.